Güncel katalogdan hepinize merhaba. Şok Market'in indirimli ürünlerini yüksek çözünürlüklü resimlerle hep birlikte bir inceleyelim. Videomuzun başında videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Ören Bayan'dan 100'e 100 ölçülerinde flamlı eşarp 45 lira. 500 milim hacimli kahve bardakları 7.90. Clean Clear'den esnek saplı mop 159 lira. 37'ye 23 ölçülerinde su süzgeçleri 109 lira. Görseldeki hasır sepetler 44.50. 80'e 150 ölçülerinde kilimler geliyor bej renkte 99 lira. 2 litre hacimli saklama kabı 37.50. Silikon tuvalet fırçaları geliyor 59.50. Üçlü gri jel kaymaz tabanlı post peluş banyo paspas takımları 249 lira. Atlantik cam desenli komodin 569 lira. 28 cm çapında tavalar 119 lira. Ahşap 12'li baharatlık takımı 209 lira. Katlanır temizlik seti 299 lira. 60'a 100 ölçülerinde pamuklu desenli paspas 119 lira. Sütlü Türk kahvesi makinesi 1299 lira. Örgü aparat seti 14.90, 20 ve 22 cm granit döküm tava seti 269 lira. Çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alezler 229 lira. Tek çekmeceli tek kapaklı komodinler 249 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Farklı renk seçenekleriyle 15 litre hacimli su kovaları 79 lira. Altılı dekoratif kaşık seti 12.50. Mutfak makası 129 lira. Metal ayaklı orta sehpa 749 lira. Benante yuvarlak sunum tepsileri 49 lira. Kare siyah yedekli VC kağıtlıklar 89 lira. Bambu kapaklı borosilikat kupalar 200 milim hacimli 22.50. Grand kaşıklıklar 179 lira. Dermokil yüz temizleme jelleri 44.50. İncili oya işlemeli bohçalar krem renkte 29 lira. Ören Bayan'dan yazmalar 54.50. Kapaklı leğenler geliyor 55 lira. Çift kişilik nevresim seti 429 lira. İkili sıvı sabun ve bulaşık deterjanı 59 lira. Üçlü kapaklı kase seti 60 lira. Görseldeki fırın kabı 239 lira. 160 cc hacimli cam yağlık sirkelikler 39.90. Kalp detaylı peluş saç bantları 49 lira. Fonksiyonel kamp sandalyeleri 1779 lira. 32 cm çapında karnıyarık tencereleri 219 lira. 250 cc hacimli mottolu cam kupalar 23.50. Farklı renklerde pirinç süzgeci 14.50. Şoklanmış tırtıl otu sarı renkte 69 lira.
130 cm uzunluğunda salon bitkisi doğal palmiye lifi gövdeleri 569 lira. 7 parçadan oluşan çerezlik seti 119 lira. Çift taraflı cam siliciler geliyor 119 lira. Simbo'dan çok amaçlı üçlü raf 139 lira. İkili lüks peluş banyo paspas seti 295 lira. Görseldeki farklı renklerde kol saatleri 175 lira. 32'ye 32 ölçülerinde kare tepsiler 39 lira. Doğal mermer marfil sunumluk 69 lira. Demlematikler 14,50. 2050 cc hacimli lavdan büyük kaseler 59 lira. Yüksek taban çift toka terlikler 119 lira. 300 milim hacimli cam limon sıkacakları 29 lira. Kadın eşofman altları geliyor 89 lira. Farklı çeşitlerde su oyuncakları geliyor 79 lira. 23'e 16 cm ölçülerinde büyük salata tabakları 69 lira. Seramik oval fırın kabı 59 lira. Ahşap lov çerezlik ve sunumluk 215 lira. 4000 milim hacimli dikdörtgen contalı saklama kabı 79 lira. Açılır kapanır bulaşık tabaklık 139 lira. 5 gözlü orta yuvarlak çerezlikler 289 lira. Tel sepetli çok amaçlı dolap 799 lira. Tekli sarkıt avizeler 59 lira. 35'e 135 ölçülerinde keten görünümlü runnerlar 39 lira. Altın Başak'tan onlu dikiş seti geliyor 89 lira. VIP Ahmet'ten rendeli saklama kabı 129 lira. İkili banyo paspas seti 159 lira. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. 5 parça servis seti 298 lira. Dijital masa saatleri 119 lira. Hazneli rendeler geliyor 69 lira. Görseldeki orta sehpalar 790 lira. Ayaklı askılı konfeksiyon askısı 150 lira. Plastik kare çukur tabaklar 8 lira. Erkek eşofman altları 89 lira. 20 ve 22 cm granit döküm tava seti 269 lira. 1200 cc hacimli cam sürahi 69 lira. Ahşap ceviz çiçekli görseldeki ürün 179 lira. 21 cm çapında desenli çukur tabaklar 34,50. İkili yastık kılıfları 69 lira. 300 milim hacimli figürlü sıvı sabunluk 99 lira. Farklı desenlerde deniz şortları 109 lira. Yanmaz yapışmaz ocaküstü tost tavası 249 lira. Taşınır masa lambaları 119 lira.
Cam sabunluk çeşitleri geliyor. Adet fiyatları 42,50. Jakarlı masa örtüleri 79 lira.
Görseldeki çocuk havuzları geliyor 599 lira.
Derin çelik tencereler geliyor 229 lira.
Çift katmanlı otomatik açılan çadır 2499 lira.
Siyah metalli akasya sunum ve kesme tahtası 169 lira.
Dik kenarlı kaseler 52 lira. Görseldeki plaj çantası 145 lira.
Okyanus Home'dan beşli banyo seti geliyor 249 lira.
Görseldeki bulaşık fırçaları gelecek 55 lira.
1 metre uzunluğunda dekoratif yedili natürel pampaslar 39 lira. Dörtlü kutularda Brita yedek su arıtma filtresi 315 lira. Kum saat şeklinde turşuluk ve zeytinlikler 29,50. Desenli akrilik çift kişilik battaniye 299 lira. Sensörlü gece lambaları 59 lira. Kutulu diş fırçaları 32,50. Dekoratif vazolu yapay çiçek 39 lira. 30'a 40 ölçülerinde kendinden yağlı silikon pişirme ve hamur açma matı 69 lira. 4,5 litre hacimli 1500 watt gücünde dijital air fryer 2000 lira.
Farklı renklerde kamp tabureleri 79 lira.
Armürlü çok amaçlı çift kişilik yatak örtüsü 149 lira. Baton kek fanusları 139 lira. Altın renkte ikili mantar tıpalar 99 lira. Üçlü spatula setleri 89 lira. 16 litre hacimli organizer kutular 119 lira. Demlematikler 13,50.
Görseldeki av bıçakları 799 lira.
İkili paketlerde mandal tokalar 45 lira. Görseldeki geniş çantalı sehpalar geliyor 329 lira. 16 santimetre çapında cam ayaklı sunumluklar geliyor. Görseldeki ürün 99 lira. Nem alıcı aparatlar geliyor 39 lira. 115 cc hacimli altılı çay bardağı seti 27 lira. Atlantik cam desenli iki kapaklı duvara monte TV ünitesi 729 lira. Farklı bedenlerde termal kadın çorapları 79 lira.
Boxer slip çeşitleri 39,50.
Onlu doğal pamuk dalları 99 lira. Görseldeki üçlü zigon sehpalar 329 lira.
Mini file çantalı makyaj fırça seti 4 parçadan oluşan set 119 lira.
111 adet kuru yemiş, baharat ve bakliyat kavanoz etiketi 59 lira.
Paşabahçe'den altılı cam çay tabağı 69 lira. 1 litre hacimli kulplu desenli yağlıklar 29,90. İplik sökücü, ilik açıcı, iplik temizleme makası 8'li set 129 lira. 1080 derece dönebilen robotik kol musluk başlıkları 49 lira. Uzaktan kumandalı RGB LED ampuller 129 lira. Çok amaçlı askılıklar 249 lira.
Katlanabilir yuvarlak kamp masaları 399 lira.
Görseldeki düzenleyici raflar 149 lira. Desenli kırmızı sos şişesi 9,90.
Trend terlikler 115 lira.
Görseldeki orman şöminesi 399 lira.
%100 pamuklu hambes kadın pantolonlar 169 lira.
Görseldeki derin tencereler 299 lira. 110 cm boyunda yapay yapraklı 3 gövdeli bambu ağacı 199 lira. Hazneli bulaşık teli fırçası 39,50. Emeğimize ücretsiz bir şekilde destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.